Herkese merhaba, ben Ferhat Erdem. Hearthstone serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Tavern Brawl varsa Tavern Brawl, yoksa dereceli oyunlarla yolumuza devam edeceğiz. Şuradan görevimizi seçelim. Tavern Brawl, evet. Bu haftaki konumuz Tavern Brawl. Tabi inşallah yeterli olacaktır. <coughs> Boğazımda bir şey var galiba ya. Hemen OBS ekranına geçeyim bir. Nasıl duruyorum? Birazcık daha böyle kamerayı kaldırmak lazım. Tamamdır. Ayarlayabilirsem daha iyi bir kamera ayarlamaya çalışacağım. Webcam'den şu an yani laptopun bağlı kamerasından görüntü aktardığım için görüntü biraz bulanık. Bakalım bu haftaki Tavern Brawl görevimiz neymiş derken yanlış hatırlamıyorsam bunlar senaryo modunun karakterleri ve onlara özel kartlar olması lazım. Benim 30, onun direkt 60 canı var. Benim 30 armorum var. Aynı şey aslında ama benim pasifim galiba, yani yanlış anlamadıysam, attığım kart, yani, savaş alanında ölen bir kartı sahaya geri sürüyor galiba. Bu kartımızın da pasifi ölecek olursa elimdeki desteğe bir secret ekliyor. Yine anladığım kadarıyla söyleyeyim. Yine çok da şey yapmayayım. Pasif değiştirdi. 2 manaya random minyon atıyor. Ölen karttan 2 tane daha elimize yerleştiriliyor. Surata devam. Da bitmez abi 60 can ya.
Did you bring some fish?
Ne geldi? Anladığım kadarıyla benim çok fazla şeyim yok. Tamam, tam geliyor. Düşündüğüm şeymiş, evet. Ölen minyonu geri çağırıyor. Ama random çağırıyor galiba. Derken müziğin sesinin çok geldiğini fark ettim. 3 can veriyor. Karşı taraftaki daha şaman tarzı derken wow. Undead. He, her tur başı sonunda bir tane undead karakter çıkıyor. Klasları World of Warcraft'tan oynamadıysanız bilemeyebilirsiniz. Niye varını yoğunu harcıyorsun ki o kadar?
You love my new recipe.
İşte bu konuda kendimi tebrik etmem lazım herhalde ya. Adamın canı arttı. Pasif sayesinde kart sıkıntısı çekmiyor lakin oh. Elimde minyon yok ya.
Ain't it fun? Baby, now you're one of us. Ain't it fun? Ain't it fun? Ain't it fun?
Ha, şu ikisiyle 8 manada güzel bir combo yapılabilir. Pasifimizi de koyalım. İnşallah bununla vurur da. Ya da ne bileyim daha güçlü bir kartı vardır. Onunla vurur. Pasifimiz şu. Eğer bana vuracak olursa vurduğu karakter ölüyor. Yani vurduğu şampiyon vuruyor. İyi, en azından bununla vurmadı.
Power overwhelming!
Death Rattle'mış. Death Rattle'ıymış. Ben Battle Cry zannettim. Ama öldüğü zaman yapıyormuş onu. Ama öldürmem bir anlam ifade etmiyor. Elimde vurabilen bir şey yok ya. Güzel. Güzel. Rakibimiz kart sıkıntısı çekmiyor. Gerçi elinde 18 kartı var. Benim 16 kartım var. Ben daha sıkıntıdayım. Nasıl daha sıkıntıyım? Adam zırt pırt kart çekiyor. Yok artık. Harbi harbi yok artık. Ana. Galiba ilk maç bozgun ya.
0'a 3 olması onun için ayrıca bir kötülük derken o ne? Abi hiç şey kart yok. Yani yok edici bir kart yok.
Welcome to the Grand Tournament, champion.
Hero Power eski haline geri döndü. Deck'inde çok fazla kart var. Niye biz ya şimdi Jaina falan olacaktı. Bir Flame Strike. Abi niye böyle bir şey çıktı ki? Ölürse onu iyileştirecek. Direkt de onu öldürmeye gidiyor yani. Heh, bir de onun iki kopyası çıktı. Ben şimdi onları nasıl atayım? Yalnız onun şeyleri çok iyi ya. Bam güm headshot. Aha değiştiler. Oha. Şu sesini birazcık daha. Abi şunu ortadan kaldırmamız lazım. Ya çek.
O şu kart çok tehlikeli diyeceğim de ona zaten çok iş kalmayacak. Çıktı zaten o hasar. GG ya. 9 ne ya? Oo. Anima Golem. Hani şu karakterin elindeki kartlar çok daha üstün. Bir kere daha deneyelim bakalım başımıza neler gelecek. Zaten biliyorsunuz iki kere deniyorum. İki oyun atıyorum. Hearthstone videolarını çok uzun tutmayı istemiyorum çünkü çok uzadığında sıkıyor. Niye gene bana bunu verdi?
The Supreme Archaeologist!
İlginç bir kart ama çok daha iyi.
Of course I played well. I'm Kel'Thu freaking Zod. We finally meet.
Çok değişik bir karakter ya. Undead bir deste işte. Yani daha doğrusu klasik. Vaporize için erken. Daha henüz güçlü kartlar ortaya çıkmadı. Çok gerçekten etkili bir spell. Ama pasif kartlara karşı eşik bir pasif çalıştı. Şimdi bunun da tekrar gelmesini istemem. Yani gelirse şu gelsin yani.
Yeah, Wayne's World, Planet Rock, Penny Stripe, and a top. And she gon' rock to the camera stop. I sing about angels like Angela and Pamela and Samantha and Amanda and Pamela.
Job done.
In here like, what's up, me, can it, me, I can fix you up.
Güzel, güzel 4 manalık bir kart spawnlıyor. 1'e 5 ama yani. Oh.
Big ass rocks like on the ground. Dirty like That's on the ground. Because when I arrive, I bring the fire, make you come alive. I can take you higher.
Şimdi 2 vuracak. Zaten 1 vuruyor. Aa, bu da gitmiyor. Abo. Aa, hasar almıyor. Aa. Buna bir şey olmadığı sürece galiba hasar almıyor. Ne kadar güzel. Ha, buna ne olursa olsun 1-1 vuruyorsun. He. Ha, buna vurabiliyor mu yine istediğin hasarı? Bunu korumuyor. Kendini koruyor sadece. Ey. Ne kadar güzel lan. Ama muhtemelen bu yaşadığı sürece sadece. Bak bunu koruyor. Bunu sıkı korumak lazımmış. Fark edemedim. Onu öldürdü mü bu korumasız hale gelecek. Çok akıllıca bir fikir değildi. Çok fazla kartı var. Çok fazla. Za.
The damned stand ready.
Sen nasıl bir şans, adam geri geldi ya. Bunlar muhtemelen şeyler. Karı koca falanlar galiba. Aynı alanda olduğunda bir koruyor onu. Çok iyi abi. Az önce niye gelmedi hiç? O zaman bam güm headshot.
My fate is sealed.
Şu an durumlar çok iyi. Ama buna karşılık elinde çok fazla kart var.
Put your faith in the light.
Divine Shield 6'ya 6. Oh. Wow. Haram.
Hadi tek ok olsun ortada. Aşkına. Atmadın değil mi? Fark etmez. Zaten taunt var onun, sümüğü var bir tane daha. Ortaya başka kart koyma. Koyma koyma koyma.
My fate is sealed.
Sen nasıl bir şeysin ya? Hem vuruyor hem de o nasıl bir battle cry? Ama ortaya başka kart koyamıyorum şu anda. Yok ederiz onu ya şimdi.
I dream and the world trembles.
O nasıl bir şey? Vuramıyor fazla ama. Şimdicik buna göre. Şimdi 3 vurursak.
My fate is sealed. The damned stand ready.
Çok güzel yedeği var. <laughs> İkisini birden yok etmesi lazım. Şunun hasarını arttırabilecek bir şeyler bulabilsem çok gerçekten etkili bir kart ama pasifin çalışmasına engel oldu.
Prepare yourself for the ultimate test!
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti.
Erken attın. Abi bu ne? <laughs> Kart doldurdum ortaya ayaküstü derken. Abu. Muhteşem bir combo yaptılar ya. Derken ortada harbi güçlü kartları var. Şimdi bunlardan birisiyle kafam, hadi suratıma vur. Lütfen. Özellikle şununla ya da şununla suratıma vurman. Yok. Direkt şey gidiyor. Aferin.
Moi je l'ai vu, il m'a fait la vie, il m'a pas connu, je n'ai pas cru. Hier je rêvais,
Şimdi 3, 8, 10 vuruyorum. Onun da ortada güzel hasarı var ama 50 canım var daha. Güzel güzel. En büyük hasar kaynağını kaybetti diyebiliriz. Şimdi buna yönelecek. Çünkü bunun çok vurduğunun farkında diyecektim. Nerubian çıkıyor. 10'a 5 oldu. Abo, onu garanti yok edecek. Yani bu kartlardan birisiyle ona saldıracak gibi geliyor. Güzel, mantıklı. Vaporize'ımdan kurtuldu. 11 hasarı var. GG ya. Hani 16 çıkar. Yok, çıkmaz. Kendisi bitirdi. Şansı vardı diyebiliriz. Diyecektim. Olmadı. Erken konuşmanın zararları.
You to master.
Çok erken konuştum. Onun sıkıntısını çekiyorum şu anda. Abi o nasıl bir şeydi ya? Çok fazla kartı var adamın elinde. Nasıl büyüler onlar ya? 5 vurabiliyorum şu anda.
None may steal our secrets.
4 vurabiliyorum şu anda. Abi ciddi mi ya? Ciddi mi ya? Seni ortadan kaldıralım desek. Bu bir şeyleri değiştiriyor mu? Fark ettim ki değiştirmiyor. Bitti.
For master.
Büyücü karakterler gerçekten çok sinir bozucu ya. Yapacak bir şey yok. Yok artık. Abi şu kart anime gone. Bir de 6 mana ya. Adam 19 19 ya. Flame Strike mı?
You
Ya tek atacağım nasıl olsa diyor. Oyun oynayacağım seninle diyor önce diyor.
I'm Keldu freaking solid.
Gerçekten adam çok iyiydi. Adamlar çok çok iyiydi. Kaç dakika olmuş diye bir bakayım. Yani yeteri kadar olmuş zaten. Çok da uzatmanın anlamı yok Tavern Brawl serilerini. Birkaç kısa duyurum vardı. Allah, mikrofonu uçurdum. Ufaktan videomuzun sonuna gelelim. League of Legends takımımız için oyuncular arıyoruz. En aşağı bronz 1. En aşağı. Daha aşağısı olmaz. Dan Gold'a kadar, çünkü biz Silver'ız. Yani birlikte oyun oynayabileceğimiz. Kanalda konuşmaktan çekinmeyecek çünkü sesi biliyorsunuz videolara aktarıyoruz. Takım arkadaşları arıyoruz. Yakın zamanda çeşitli yerlerde de bunun reklamını yapacağım zaten. Takım olarak videolara çıkacağız. Yani çıkıyoruz zaten ama 5 kişilik bir takım oluşturup Herkesin bizi izlemesini istiyoruz. Videoyu beğendiyseniz ya da videoları genel anlamda beğendiyseniz YouTube'da beğenebilir, paylaşabilir, kanalıma abone olabilirsiniz ya da en azından arkadaşlarınıza benim hakkımda haber verebilirsiniz. Facebook grubumuz var. Facebook grubumuza katılabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz, videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.